Sayın Genel Başkan hakkında pazar günü Antalya'da e, il başkanları toplantısında yaptığı bir konuşma sebebiyle Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlamasıyla İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından resen soruşturma başlatılmış. E, akabinde Pazartesi günü Cumhurbaşkanı'nın avukatı bir şikayetle ilçesi vererek e, e, Ümit Hoca hakkında e, suç duyurusunda bulunmuş. Ardından bu iki dosya birleştirerek Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlamasıyla soruşturma başlatılıp e, e, Sayın Üvekül Ümit Özdağ Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlamasıyla hakkında gözaltı kararı verilmiş. Ee, i̇lerleyen süreçte savcılık soruşturmayı genişleterek e, müvekkilin özellikle Suriye politikasına ilişkin e, bazı paylaşımlarını da dosyaya dahil ederek e, halkı düşmanlığa kim ve tahrik suçlamasıyla ikinci bir suçlama dosyaya eklenmiş. E, Halihazırda dosyada e, beklenen bir rapor daha var emniyet tarafından. E, kuvvetle muhtemel müvekkilin diğer başka paylaşımları da dosyaya dahil edilerek e, halkı düşmanlığa kim ve tahrik suçlaması yönünden de özellikle soruşturma yürütülecek. Ee, Sayın Genel Başkan şu an İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde eee durumu iyi. Eee bahse konu dosya, rapor dosyaya geldikten sonra da eee ifade vermek üzere e, sevk edilecek.